e, kurallar koyuyorsunuz da bu gerekçeyle bu uyumlu mu?
Evet, şimdi e, Sayın Çalıkuşu, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu konuyla ilgili bir tweet az önce paylaştı. Ben onu da hemen e, aktarmak istiyorum.
Tabii.
Zaten birazdan hazır olunca arkadaşlarım da ekrana getirir. Şöyle dedi Sayın Kılıçdaroğlu, altı yaşında çocuğun tecavüze uğraması konusunda daha neyi bekliyorsun ey saray hükümeti? Fotoromanı geç, ondan kimse bir şey beklemiyor zaten. Devlet hemen gerekeni yapsın. Bunu yapanların, buna vesile olanların dünyayı başlarına yıkın. Neyi bekliyorsunuz, neyi seyrediyorsunuz dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Yani bir kez daha Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasıyla o konuya dönmüş oluyoruz ama neden tepkiler bu kadar e, geç veriliyor? Gerçekten ne bekleniyor?
Zamana yemek istiyorlar, soğutmak istiyorlar. Başörtü teklifi de geldi. Bakın daha önce gelemiyordu, imzalar eksikti. Bir an önce hazırlanıp çıktığını da gördük. Ee, belki de hazırdı. Böyle bu ver, verilmeyecekti belki de. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı ne demişti? E, referanduma sunmak da istemiyoruz. Şimdilik bıraktık falan, bir soğumuştu. Birdenbire hızlıca da bu davayla da ilintisi olabilir. yirmi iki Mayıs'a koymak da e, bununla ilintili. Kemal Kılıçdaroğlu çok so- doğru söylüyor. Neyi bekliyorsunuz? Neden biz Cumhurbaşkanı'nın ağzından bir şey duymuyoruz? Ee, Emine Erdoğan, hatırlıyorsunuz, e, Mısır'da Rabia işareti yaparak gözyaşlarını gördük. Haklıydı belki de, biz de katıldık. Ama buradaki bizim kod adı Hale dediğimiz ve tek başına bir mücadele veren genç kadınımız H K K hak etmiyor mu acaba bu dayanışmayı? Emine Erdoğan'ın ağzından bir çift laf duyamaz mıyız? İşte bunların tamamı bize aynı yere getiriyor. Siyasi iktidar bu yapılarla iç içe. Bu yapılarla iç içe olduğu için daha evvel işlenmiş benzeri ve mutedil, bu kadar yoğunlukla olmayan ama bu dönemde çok yoğunlukla işlenen bu suçlar himaye buluyor, caydırıcılık özelliğini yitiriyor, cezasız kalıyor ve yoğun bir şekilde evlatlarımız cinsel istismara muhatap oluyor.
E,
Kemal Kılıçdaroğlu'nun sorduğunu tekrar soralım. Devlet, devlet Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza attı. Burada devlet ve bürokraside de birçok görevli ve yetkili de sorumludur bu işlenen tecavüz suçlarından. Derinlemesine bir soruşturma, etkili bir soruşturma yapılsa bakın bakın kimler çıkacak altından.
Peki, şimdi o zaman bir ses dinleyelim. Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un sesi. altı yaşındaki bir çocuğa altı yaşından itibaren başlayan yıllar sonra onun tecavüz Meclis Başkanı Sayın Şentop'a da soruldu. Bakın ne cevap verdi, bir izleyelim.
Bu konu çok vahim bir konu. Bunun üzerine dava açılmış. Aile Bakanlığımız bunu takip ediyor. Biz de bunun takipçisi olacağız. Buna kesinlikle müsamaha gösterilmemeli. Suç işleyen şahısları bahane ederek oradan toplumun belli bir kesimini veya toplumun tamamını itham eden yaklaşımlar da doğru değil. Toplumun bütününü veya bir kesimin tamamını itham eden yaklaşımları yanlış buluyorum. Bunlar başka spekülasyonlara ve sorunlara yol açar. Nerede olursa olsun, nereye saklanırsa saklansın, bu tür suçları işleyenlerin üzerine gitmek gerekir. Kararlılıkla gitmek gerekir. Yani nasıl insanlar şahsen fert fert e, suç işleyemezlerse, suç işleme özgürlüğü yoksa toplum bir araya geldiklerinde de bu yoktur. Ama e, farklı toplum kesimlerini rahatsız edecek bir takım yaklaşımlar ve topyekün kolektif suçlamalar çok tehlikelidir.
Yani bir evet. Evet. Ya,
Kimseye özel bir muamele ve himaye olmaması lazım. Hukukun gereği budur.
evet.
Şimdi e, Sayın Şentop'un e, açıklamalarını izlediniz. Hani e, yorumunu da size sorarım ama şöyle bir cümlesi var. Yani topyekün bir suçlama. Kimse topyekün bir suçlama yapmıyor ama daha öncekilerde bir koruyuculuk, hep deminden beri söylediğimiz koruyucu açıklamalar yapılıp koruyucu adımlar atıldığı için defa defalarca e, bu yapılarda bu olaylar yaşandığı için, çocukların başına geldiği için tarikat ve cemaatlerde ne oluyor, neler oluyor sorusu doğal olarak soruluyor. Eğer her seferinde münferittir denmese, geçiştirilmese, ciddi bir araştırma yapılsa bu olaylarda genel bir soru da sorulmaz zannediyorsam.
Şimdi konuşması güzel, kararlılıkla üzerine gidilsin. Peki soruyorum, neden kararlılıkla üzerine gidilmesi için Timur Soykan'ın haberi, Bir Gün Gazetesi'nin manşeti, Halk T V'nin ısrarla yayın yapmasını mı bekledik? Bu dava bir şekilde devam ediyor. Neler neler gördük değil mi bu dava içinde, ne rezaletler. Kemik raporu isteniyor ve bu tarikat lideri, artık tarikat demeyelim, vakıf lideri e, gidip bir şekilde sahte bir başkasının raporunu alıp getirip dosyaya koyuyor. Kararlılıkla üzerine gidilsin. O raporu getiren, o raporu verenler için bir soruşturma açıldı mı? Meclis Başkanı'na soralım. Şimdi tekrar ediyorum, iki yılı aşmış e, ceza verilmesi muhtemel suçlarda delil e, karartılma özelliği varsa, kaçma şüphesi varsa tutuklama yapılması gerekir. Bu yasada yazılıdır. Neden ben hala aklım almıyor? Yani böyle bir ciddi suçlama var. Suçlar inkar ediliyor. Evet, delilleri karartma özellikleri vardır. Bakın ne diyorum? Sahte rapor konulmuş değil mi? O raporun peşine düşülmesi lazım. Onu kabul eden hakimi, savcısı, Altına imza eden doktoru, böyle bir raporu aracılık eden bir isimden söz ediliyor. Soruşturmanın genişletilmesi ve hepsinin tutuklanması lazım. Kararlılıksa bunu lütfen o zaman talimatla hareket eden yargının da bir kısmı var ya, bunu bir talimat kabul etsinler, soruşturmayı genişletsinler ve bu e, sanıkların tutuklandığı haberini biz alalım. Hatırlıyor musunuz Soral Bey? yirmi bir gazeteci serbest bırakıldığında iki tane gazeteci Twitter'da oturup tweetler atıp arka arkaya tutuklanmalılar tekrardan demişti.
Evet.
Ve tutuklandı yirmi bir gazeteci tekrar ve onları görevde e, tahliye eden hakimler de bu iki gazetecinin oturup ve troller ordusunun katılıp hatta dediklerine göre külliyeden de kendilerine telefon açılıp kutlanmışlar. E, ve başsavcı da aramış dediklerine göre. İnsanlar görevlerinden alındı, hakimler, tahliye eden hakimler. Şimdi böylesi durumlarda insanların ifade hürriyetinden, gazetecilerin yaptıkları açıklamalardan cezaevlerine tekrar kondular ve onlar beraat etti. Atilla Taş, Murat Aksoy aralarındaydı. Bu insanlar niye dışarıda? İfade hürriyetinden koydunuz o insanları. Gazetelerde yazdığı yazıdan, açıkladıkları sözlerden, attıkları tweetlerden. Bu insanlar küçük bir çocuğa yıllarca cinsel istismar, bakın istismar da şöyle algılanmasın. İstismarın içinde rıza yoktur. İstismar yüz üçüncü maddede çocuklara karşı olan suçları çocuğa istismar olarak toplamışlardır ve burada kategori kategori yer alır. Ama on iki yaşından altındaki olanlar da zaten rıza ayrımına hiçbir şekilde gidilmez. Ben kabul etmemekle birlikte rıza ayrımı on beş yaş için olur. on beş yaş öncesi, on beş yaş sonrası değerlendirme yeteneği varsa o da. Burada küçük kızımız altı yaşında. Rıza mıza yok. En ağır şekilde cezalandırılması gerekiyor. Bu tecavüz suçudur. İstismarın tecavüz başlığı altındaki kısma nitelikli istismara girer. Tutuklanmalılardır Soral Bey. Belki biz de işte utanmadan Timur Soykan yargılansın, Halk T V kapatılsın deniyor ya. Biz de çok rahat böylesi bir yakıştırılan suç karşısında niye tutuklu değiller e, sorusunu haklı olarak sormak zorundayız. Ve duruşmaya kadar da bu soruyu sormaya devam etmeliyiz.
Hı hı.
Ve duruşma salonunda tekrar tekrar söylüyorum, bu ülke kadınları, bu ülkenin vicdanlı insanları da orada hazır olup bu davaya müdahale olmak zorunda.
Bir hukukçu olarak sizin bu soruyu sormanız daha önemli. Çünkü hukuken karşılığını biliyorsunuz. Hukuken e, bu insanların e, kurallara uyulduğu takdirde tutuklu olmaları gerektiğini biliyorsunuz. Kararlılıkla mücadele edilip kararlılıkla üzerine gidilecekse hukuk neden işlemiyor, neden tutuklu değiller? Sizin sormanız daha önemli. Bu soruyu biz de sizin aracılığınıza tekrar edelim.
Evet, evet,
Şimdi zamanımız azaldığı için ben tekrar anayasa değişikliğine geçeceğim.
evet.
Ee, kısa bir vaktimiz kaldı. Şimdi orada diyor ki e, Dini inancı sebebiyle başını örtmesinden ve tercih ettiği kıyafetten dolayı eğitim ve çalışma hakkından yoksun bırakılamayacağı kamuda ya da özelde. Bazı yorumlar yapıldı. Bu durum e, kamuda e, burkayı, e, peçeyi de e, izin verecek, onu da yolunu açacak diye. E, sadece dini inancından e, dolayı giyiniyorsa bir insan çarşaf da giyebilir, burka da giyebilir. O da dini inancıdır. Böyle bir yol açılır mı e, bu teklifle, bu değişiklikle?
Aslında tabii kamu yerlerinde, kamuya dair iş yerlerinde bir takım kılık kıyafet yönetmelikleri var. Yani orada kadının saçının rengine kadar karışılmış olduğunu görüyoruz. Bu anlamda o yönetmeliklerde simgesel olacak şekilde bu tür bir geniş esnemeye de tabii ki yer verilmemesi lazım. Ee, biz laik bir ülkede yaşıyoruz. Laik bir ülkede yaşıyor olmak demek her türlü anlayışa, inanca, düşünceye, e, dayatmaya karşı kör olmak, e, eşit mesafede durmaktan bile söz etmiyorum, kör sağır olmak demektir. O anlamda e, buna da imkan tanınabilir mi? E neden olmasın? Elbette tanınabilir. Bu anayasa teklifi olarak önümüze getiriliyorsa böyle bir teklif, e, yarın öbür gün buradan da böyle bir esnemeye doğru yolculuk başlayabilir. Şunu söylemek isterim Sorel Aslanlı. E, bu referandum veya temel hak ve hürriyetler demokrasinin olmazsa olmazıdır. İnsan hakları var olmakla kazandığımız en kutsal değerlerimizdir ve demokrasi